Tabii bugüne kadar idaremiz birçok alanda, ihtiyaç duyulan alanda bölgenin potansiyelini harekete geçirecek, değerlendirecek, hem bölgede hem ulusalda model olabilecek yenilikçi nitelikte projeler yürütmeye, aslında yerelde bir kurumsal kapasite oluşturmaya, ulusal ve uluslararası sermayenin bölgeye çekilmesine yönelik Güneydoğu Anadolu Projesi'ni hem ulusalda hem uluslararası alanda tanıtmaya çalışan bir kurum olduk ve bu minvalde çalışmalarımızı bugüne kadar sürdürmeye çalıştık. Tabii bizim kurum olarak başta kamu yatırım bütçesi olmak üzere hem ulusal hem uluslararası kaynaklardan bölgenin hem ekonomik hem sosyal hem kültürel gelişimine yönelik tarımdan kırsal kalkınmaya, yenilenebilir enerjiden organik tarıma, sanayiden turizme, beşeri sosyal sermayenin güçlendirilmesinden sosyal altyapının güçlendirilmesine kadar birçok alanda projeler yürüttük ve bu projelerle birçok marka oluşturduk. Bu projelerimiz aslında şeye baktığımızda, uygulanan projelere baktığımızda Türkiye'de alanında ilk olan hem bölgede hem ulusalda hem uluslararası alanda örnek alınan projeler olmuştur. İdare olarak bu yenilikçi projelerimize devam ediyoruz. Aslında üstlendiğimiz bir misyon var. İşte sürdürülebilir katılımcı kalkınma, entegre kalkınma, adil ve dengeli kalkınmayı sağlayacak bir yaklaşımla biz uluslararası alanda da, ulusal alanda da sürekli örnek alınan bir kurum olduk. Tabii bütün bunları yaparken başta kamu kurum ve kuruluşlarımız olmak üzere üniversitelerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, özel sektörümüz ve uluslararası kuruluşlarla birlikte yürütmeye çalıştık bu çalışmalarımızın tamamını. Bu şekilde çalışarak tabii kaynaklarımızın daha etkin kullanımı sağlanmış ve sürdürülebilir yapılar ortaya çıkarılmıştır. Markalaşan birçok projemiz var. Kadın giyim markası gibi Argande dediğimiz bir markamız var. Bölgenin destinasyon markası olan Mezopotamya markası çok yakın zamanda lansmanını gerçekleştireceğiz. Türkiye'de ilk bir destinasyon markası. GAP Organik adı altında bir markamız var. GAP Organik Küme Geliştirme Projesi kapsamında geliştirdiğimiz ve bu çatı marka altında şu anda bölgede birçok aslında markanın Şu anda alanda, piyasada olduğunu söyleyebilirim. GAP-TEYAP dediğimiz bir projemiz var. Çiftçi örgütleri merkezli kamucu yayın modelini biz burada geliştirdik ve şu anda bölge dışında uygulanan bir proje haline dönüştü. Entegre kaynak verimliliği yürütüyoruz tarım ve tarıma dayalı sanayide entegre kaynak verimini sağlayacak. Bu da bir model çalışma. Aslında son yıllarda bizim kurum olarak bölgenin rekabet gücünü arttıracak, sürdürülebilir üretimi destekleyecek, çevreye duyarlı, insanın altyapısına dokunacak projelere ağırlık vermeye başladık. 2007 yılında hazırladığımız bir rekabet gündemimiz vardı malumunuz. Bu rekabet gündemi çalışmasına göre bölgemizi hem ulusal hem uluslararası alanda markalaştıracak ve rekabet gücünü arttıracak sektör ve stratejilerin belirlenmesine yönelik bir çalışmaydı. Burada ortaya çıkan tarım, organik tarım, turizm ve yenilenebilir enerji konularıyla ilgili bölgenin rekabet gücünün yüksek olduğu ortaya konmuştu. Bu çerçevede çalışmalarımızı bu son zamanlarda yoğunlaştırmış durumdayız. Dijital teknoloji kullanımı önemli. Sadece haberleşmede değil, bizler bölgenin aslında tarım potansiyeli yüksek olan bir bölgede yaşıyoruz. Bu tarımda kullanılmasına yönelik, dijital teknolojinin kullanımına yönelik çalışmalarımız şu anda yoğun bir şekilde devam ediyor. Hassas tarım projesini yürütüyoruz. Bu çerçevede TÜBİTAK Uzay Araştırma Enstitüsü ile birlikte çalışarak Türkiye'nin ilk bir milli yazılımını gerçekleştirdik ve bu çerçevede şu anda geliştirilen yazılım bölgede kullanılıyor.